Mike'ın melekleri görebilme yeteneği var. Bir gün sahada bir meleğin bir oyuncuyu kutsadığını fark eder. Hemen antrenöre koşup şu adam oynamalı çünkü melek onu kutsuyor der. Antrenör Mike'ın işaret ettiği oyuncuya bakar. Ancak takımın en zayıf oyuncusu odur ve antrenör meleği göremez. Ama Mike ısrarla doğruyu söylediğini savunur. Takım zaten zor durumdadır. Bu yüzden antrenör büyük bir risk almaya karar verip en iyi oyuncularından birini çıkarır ve en zayıf olanı sahaya sürer. Seyirciler antrenöre şaşkınca bakarlar. Yorumcu ise bu kararı çok saçma bulduğunu söyler. Maç başlayınca ilk top yeni oyuncu olan V'ye gelir ama ıskalar. İkinci top geldiğinde de aynı şey olur. Antrenörün öfkesi giderek artıyordur. O sırada Mike olağanüstü bir şey görür. Altın renginde bir melek topa doğru hızla ilerleyip onu yeni oyuncuya yönlendirir. Oyuncu tüm gücüyle topa vurur. Top çılgınca dönüp rakip takımın engelleme çabalarından kaçar. Yeni oyuncu anı yakalayıp gol çizgisine doğru koşmaya başlar. Rakipler topu tekrar ele geçirdiğinde o çoktan golü atmıştır. Seyirciler şok olur. Maçın sonunda takımın en zayıf oyuncusu kahraman haline gelir.